Barış Gaming'den herkese arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizinle mini games oynuyoruz. Yanımda bu var.
Bu mu? Bu mu?
<laughs> Tarz oyuncudan Yılmaz işte. <laughs>
Tamam kanka, ben de gireyim. Selam millet, ben Yılmaz. Bugün Minecraft'ta mini games'e başlıyorum arkadaşlar. Ve Battleground oynuyoruz ve yanımda Barış var.
Merhaba.
Bu veledin kanalı açıklamada var, ona da abone olun.
Velet mi? Velet mi?
Evet.
Gel lan buraya. <laughs> Başladık bile.
Başlıyoruz mu kanka? Tamam.
Velet diyorum bana.
Kanka bak jitter yapma ama jitter.
Jitter yapmıyorum abi, ne yapması? İki kere vuruyorum gidiyor anasını satayım. Şuna bak. Lan tek tek vuruyorum, adamın kalbi gitti.
<laughs> Gel kanka.
Abi ya vallahi jitter yap bak ya bak. Ana düşüyordum az daha. Ya Allah. Abi yatma şu oku.
Öleceğim.
Lan. Oh no.
Katniss.
Adam öldür.
<laughs> Kılıçla kesiyorum, Katniss diyorum işte.
Abi sen şimdi bittin sen.
Takıl. Ya arkadaşlar bu arada şu domuz eti, sadece domuz eti vermelerinden şikayetçiyim. Bence biftek vermeleri lazımdı.
Aynen.
Sonuçta biz Müslümanız yani, bana zar zor. Git. Git buradan. Git buradan.
No. No. Oh yeah.
Hayır hayır.
<laughs> Ya, Golden Apple geldi bana. Yedim.
Götüne sok. Hamam tası gümüşten, yeni geldim o işten, beni o işe alıştıran, senin o yavşak enişten. O çilli, çilli yavrum çilli, aman çilli.
Bana ya benim enişteme nasıl yavşak dersin lan?
He?
Benim enişteme nasıl yavşak dersin lan sen? Ha?
Ben derim ham.
Benim enişteme yavşak diye. Şok şok şok. Abi yok artık ya. Neyse ne, ben işime başlayayım hemen.
Ya düştüm gene ya.
<laughs> Bu.
Apple gelecek sana şimdi ya, balını sikeyim.
Ha, geldi. Elime geldi hatta.
Eline verdim kanka.
Sağ ol abi. <laughs>
Yedin mi insafsız?
Yemin ederim yemedim. Canım zaten doluydu. Bir kere bile vuramadım ben.
<laughs>
Bak makro basıyor bak. Makro basıyor bak.
Abi ne mak?
Bak vurma. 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 Vurma.
Kaç ki vurmayayım.
Vurma. Please. I can help me. I can help me. Tüh, amına koyayım.
<laughs>
Ananın ağzı. Hadi be oku tuttursaydım güzel olur.
Yiyeyim la, yemeyeceğim tamam.
Yeme kanka. Bak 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 makro basıyor.
Evet arkadaşlar, ben makro değilim, affedersin. Çünkü videoda makroyum denir mi la?
Hayır. Dur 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 dur.
Dur.
Ya dur.
<laughs> Durdum abi ya, sen oldu da geri git.
Ya abi ya. Öne geçeceksin ya. Hep düşerek ölüyorum ben. Yeme haram zıkkım olur.
<laughs> Yemeyeceğim tamam, yemeyeceğim tamam, yazık neyse.
Haram zıkkım olur. Oh yes. Fucking your bitches. Heh, pardon. Pardon. Al işte makro basıyor.
Tek tek vuruyorum gidiyorsun ya. Gitti gitti.
Ay ya abi yeter ya. Düşürüyor bak hep düşürüyor bak.
<laughs> Beleşçilikte bir numara ya.
Neredesin lan it, gel buraya. Sana çok pis sinirlendim.
Allah! Of! O!
Ama ben sinirlendim mi böyle yapıyorum işte bak. Beni sinir etmeyeceksin kardeş.
Oy!
Bak.
Oh!
Lan. An bak.
Aha!
Ha ben kazandım işi.
Nasıl kazanırsın? Abi kazandı ya. Şimdi ben kazanacağım ama.
Bu son el mi kanka?
Bu son el olsun.
Kanka canın az başlamıştı.
Evet.
Niye öyle bir gaza geldin? Bak yok o da başkaları da var ya.
Hayır. Ya abi şu oku atma Allah aşkına. Ya. Abi şu oku atma vallahi manyak ettin beni ha. Şimdi bitirdim ya. Beni de ok prosu edecek ya.
Gel lan. Gelmezsen adam değilsin.
Bak hala ok atıyor ya. Bir... Lan oğlum bir dur ya.
Bana geçen de
Taramalı tüfek gibi atıyor oku ya.
Abi yuh ya. Taramalı tüfek gibi ok atıyor ya.
Tabii.
Hacker ya.
Hayvan gibi hacker yapıyorsunuz ya.
Bak şimdi yine
Bir ağza giriyor, bir buruna giriyor.
hayvan gibi şey yapıyorsunuz yuh ya. Ya abi senin işini bitirdim şimdi ya, sen iyice sıktın ya. Yuh.
Bir tane yapılayım fazladan var.
Sen benim gapple'larımı haram. Yuh. Yuh, makro basıyor, kesinlikle makro basıyor. Ya Allah Allah ya, bizi de olta kullandıracak ya.
<laughs>
Sonra bak yine olta. Oo hayır, Allah oğlum ne oluyor bana? Ne kıtmayım lan ben yo.
Makroyu basmayı unutuyorsun kanka, sadece bu.
Abi ya Allah Allah ya. Hayvan gibi ok atıyorsunuz ya. Hayvan gibi ok atıyorsunuz ya.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Kanka bir kes de yani o okum olsun. Bir tane okçuğum var.
Oh yeah! Tamam ki keseceğim seni şimdi. Ama ok atmasan iyi yani. Aa bir tane okçu da gitti. Abi blok, ben sana blocking yapmıyorum ya.
<laughs>
Rezil ettin lan beni. <laughs> Blocking yapınca uçuyor.
Evet.
Lan!
<laughs> Kanka kılıcım kırılacak falan.
Kılıcım kırılıyor ya. Abi sana vurunca hep benim kılıcım kırılıyor. Neden? He? Neden?
Makrosu çünkü.
Neden? Abi yuh!
Bak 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 jitter yapıyor hemen.
Abi jitter mı yapıyorum ben Allah aşkına ya?
<laughs>
Ben jitter yapsam ben jitterci çıkar yani adım ya. Ya bak yine. Sen hep golden apple yiyorsun değil mi lan? He değil mi lan?
Ha?
Ondan dolayı ölmüyor bu, yoksa
Yemeyeceğim lan. Vallahi yemeyeceğim bu sefer. Gel.
olduğun gibi kal.
Kanka zaten 4 kalbim falan kalıyor. Golden Apple yiyorum. Canlarımız neredeyse eşit oluyor. Hatta benimki daha az oluyor. Ben bu sefer keseceğim ama.
Oh! Oh!
Sonunda.
Oh! Go!
Ama okum var, şimdi sıçtın.
Ya abi ya!
<laughs>
<laughs>
Kaç falan karı kılıklı.
Kaçmıyor.
Gelsene yakışıklı. F5'ten çok yakışıklı görünüyorsun. <laughs>
Sen de aynı.
Sağ.
Allah! F5'ten bakarken geliyor.
Kesemiyordum lan. Son anda eğimim kaydı.
Emimim mi kaydı?
Eğim.
He, <laughs> emimim diyor ya. Abi ok atma Allah aşkına ya. O yapacağınız oku da.
Anam vuramadım yala.
Allah yardım ediyor bana. <laughs> Ama şimdi bıraktı, sana yardım ediyor. Abi vallahi ya.
<laughs> Ne bal mı?
<laughs>
Kanka oyun bitiyor yalnız, kapatalım. Dur vurma vurma, yanıma gel.
Tamam. Dur.
Bak bak sakın. Ben seni tanıyorum bak sakın.
<laughs>
Neyse bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Daha fazla video gelmesi için like, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiki herkese bay bay.